Bir daha yerleştiriyorlar, bir daha çekiyorlar. Kolay bir şey değil. Yani insan düşündükçe insan aklını da yitiriyor.
Amca bir de o köşeyi bir daha alabilir miyiz? Bir daha sana zahmet bak.
Evet.
Bir daha sana zahmet al- alalım ya.
Evet.
Evet, taşın taşın şu köşesi.
Evet.
Evet amca, kaymasın diye.
O köşe çok önemli.
Muhteşem.
Evet.
Muhte muhteşem ya.
Eh.
Kaç taş dedin Mehmet amca buraya getirilmiş?
yirmi dört tane.
yirmi dört bin taş Van Kalesi'nin oradan.
Evet. Van Çimento Fabrikası'ndan buraya yakın yani.
Allah Allah.
O şey.
Neyle taşıyabilirler Mehmet amca? Nasıl gelir oradan buraya?
Kızaklarla o zaman ağaç var.
Hı hı.
Kocaman kayayı deviriyorlar fillere çektirerek. Oradan buraya kadar kim bilir kaç defa bu taşlar, çünkü bu kadar değil, daha büyük, kocaman bir kütle.
Büyüktür.
Ondan sonra buraya gelip tranşe yapıyorlar ve yerine oturtuyorlar. Evet, ben de bu şeyi biliyorum ki Bayburt'ta taş işçiliği çok önemlidir.
Çok önemli. Bravo. E, aynen Mehmet amca.
Biliyorum onu.
Orada. Benim rahmetli e, anne dedem de taş işçisiydi. Taş ustasıydı.
Evet, evet.
Ha, makinayı da alayım ben de. Makinayı alayım ben bir.
Tabii ondan sonra da o yılanı görmedim daha.
Aa, burada, buradaydı sürekli.
Allah şöyle orada.
Yılan mı vardı?
Öyle diyor. Sürekli burada bir tane yılan var.
Kadrolu yılanı.
<laughs> Öyle değil miydi?
Kalenin tarihi ne Mehmet amca?
Milattan önce yedi yüz altmış dört.
Tam Urartuların zirve zamanı.
Onu biz röportajda söyleriz zaten.
Kamerayı alabilirim hocam. İstiyorsanız alayım.
Sarduri dönemi mi Mehmet amca?
Sardur, evet.
Sarduri, evet.
İkinci Sardur.
İkinci Sardur.
Evet, burada ben size başka bir şey göstereceğim. Recep'e bakın, tam karşıda bir konteyner görünüyor, beyaz.
Evet.
Orası nekropol, yani mezarlıkları o.
Mezarlık.
<laughs> Urartu insanı toprağa ve suya çok önem vermişler.
Evet.
Ekilecek yerlerde yerleşim alanı olarak toprağı tarif etmemişler. Orası yüksek bir tepe, sivri bir tepe, sürülememiş, ekilememiş, boş kalıyor. Adamlar ölüsünü buradan ta oraya kadar götürüp orada gömüyorlar.
Ölü nasıl Mehmet amca?
Ölü şimdi, ölüler şöyle.
Nasıl gömüyorlar?
Şimdi bir Urartulu öldüğü zaman kadınsa Zinet eşyalarıyla beraber, erkekse savaş aletiyle beraber gömüyorlar. Yanlarına da bir yemek, su bırakılır.
Evet.
Uyaracaklar. Onlar ölümü istirahat dönemi olarak nitelemişler. İstirahat, istirahata girdi.
Öbür dünya inancı var o zaman Mehmet amca.
Ama zamanla kalkacak.
Anladım.
Onun için suyunu, yemeğini yiyecek, suyunu içecek, kendisine ait takıları, makıları takacak. Erkekse savaş aletini bağlayacak ve çıkacak.
Anladım.
En azından öbür dünyada da bir şey var diye ben öyle düşünüyorum.
Ya, bence de var Mehmet amca.
İnançları var. Ama bazı insanların halen ülkemizde yaşayan bazı insanlar, insan öldü mü bitti artık bir de kalkmaz diye.
Bitti. Şimdi zaten Mehmet amca benim esas burada sormak istediğim şu. Şimdi geçmiş tarihten bahsettiğimizde hep tanrılar diye giriyoruz ve e, olabildiğince böyle inançsız, boş yaşayan, öbür dünya inancı olmayan bir e, kalabalık olarak görüyoruz. Bütün tarih böyle yazılıyor. Ben bu Allahsız arkeoloji kısmına karşıyım. Aslında özellikle de sormak istediğim bu. Yani bu insanlar mesela ben seni dinlerken bir şeyde e, Urartularla ilgili bir video dinlediğimde Urartu mezarlarında bir de çocuk kemikleri bulundu diyor. Sanki bana kesilmiş e, tanrılara adanmış tırnak içindeymiş gibi anlatılıyor. Böyle bir hep tanrılara adanma var. Çocuk kesildi, yok hayvan adandı. Hayvanları anlayabilirim, bu var tarihte ama çocuk ben zannetmiyorum. Urartular zaten yumuşak kanlı insanlar.
Urartu'da hiçbir kitabede, hiçbir kitabesinde e, çocuğu e, öldürüyor ya da kesiyor Tanrı için diye bir yazı yok.
Yok değil mi?
Söyleyen yalan söyler.
Değil mi?
Yalan söyler, öyle bir şey yok. Yalnız bazı çocuklar yakılmış var. Küplerde, büyük küplerde küçük çocukların şeyi var. E, kemikleri, memikleri, yanmış kemikleri var.
Evet.
O var. Ama genelde de gömme var.
Gömme var.
Gömme var. Eğer adam zengin biri ise, çok zengin biri ise oda şeklinde yapılır.
Hı hı.
Oda şeklinde kocaman, en az da on iki metre ya da on metre karelik bir yer. Bu aile mezarlığı olur. Üstünü tek salla kapatılır. Bu kalınlıkta salları nerede getirmişler? on iki metrekarelik bir salı komple bırakıyor. Salın kalınlığı da böyle. Yok, hiçbir yerde yok bugün.
Evet.
Nerede getiriyor?
Mehmet amca ben gelirken de anlattım. Bu dağlar zamanında bizim gördüğümüz gibi böyle kel değildir. Yani şu gördüğümüz dağlar, yani bu şimdi bize böyle kel ama bunlar zamanında mutlaka orman vardı burada.
Ya değil tabii tabii.
Çünkü sulak bir yer bir de.
Daha önce deniz vardı. Daha önce bak fosilleri ben şimdi biraz da dönüşte sana göstereceğim.
Değil mi?
Fosil. Fosil, fosil nerede olur? Denizlerde olur.
Denizde olur.
Denizde olur. Ama Şimdi bir de şeyden bahsedelim. Ölülerden.
Evet.
Bir kadın öleceği zaman bir kendi kendisine ait eşyaları var. Bir devletin demirbaş eşyaları var. Bir de yakınları. Amcaları, amca kadınları, dedi kadın kadın. Yani bizde kına geceleri var ya, kına geceleri.
Evet.
Aynısıdır, aynısı.
Allah Allah.
Devlet, devletin şeyini yapıyor. Ona ait neyse varsa götürüyor, devlet veriyor. Miri yani senet. Ondan sonra kendisine ait eşyaları da gene alıyor. Bir de yakınları, bizim kına geceleri düzenlediğimiz zaman kadınlar geliyor, eskiden e, çeyrek altın veriyorlardı ya da kolye ya da başka bir şey, tencere gibi şeyler. Onlarda da aynısıdır. Onlarda da aynı var. Ya üç çeşit takı şey var. E, mezar gömüleri şey var, şeyleri var.
Anladım.
Üç çeşit.
Anladım. Mezar önemli. Yazı, yazı konusu nasıl Mehmet amca? Yazı konusunda pek iyi değiller değil mi? Daha önce de konuştuğumuz gibi.
İlk başta yazıları bilmiyorlar zaten.
Evet.
Milattan önce sekiz yüz altmışa kadar yazıları yok Urartuların. sekiz yüz altmışta bunu Asurlardan alıyorlar. Asurlardan ama, ama kendi dilleriyle bu sefer. Kendi dilleriyle.
Evet.
Biliyorsunuz Urartu dili bir Indo-Avrupa, Indo-German dil grubuna girmiyor.
Evet.
Ural Altay dil grubundadır. Kökenleri Türktür, evet.
Türkçe gibi. Evet.
Ve hatta tam Çeçence, o zaman Çeçen, İnguş diye küçük bir devlet var.
Çeçen. Sende Çeçenlik var mı Mehmet amca?
Ya ben İstanbul'da bir binbaşıyla tanıştım. Çeçenli de aslen Türkiye'ye sığınmış.
Evet.
Tesadüf oldu. Ben bazen okuyorum böyle, işte bu kelime uyuyor, işte bu kelime benziyor, işte bu kelime benziyor. Halen, halen Urartu değil.
Urartu dilinde değil mi? Müthiş.
E şimdi e, biz şimdi Osmanlı Türkçesi ne derse unuttuk değil mi?
Doğru.
Çok kelimeler var çünkü çok değişmiş.
Evet.
E ama Urartular da yirmi yedi asır, yirmi sekiz asır girmiş. Yine de bazı kelimeler yakınlaşma var o kelimelerde.
Tutuyor. Müthiş. Çok güzel. Görüyor musun? Yaşayan tarih. Evet Mehmet amca geçelim. Yazıyı Asurlardan aldılar. Semiramis.
Asurlarda aldılar bu sefer kendi dilleriyle.
Evet. Ama şimdi Mehmet amca e, çivi dili yazıyorlar.
Çivi yazısı, evet.
Değil mi? E, Hititler çivi, Asurlar çivi, Akatlar çivi, Urartular çivi.
Çivi, Asur çivi, Akatlar. E, şimdi Sümerler de eskiden çivi. Ondan sonra e, şey var.
Evet. E, o zaman Mehmet amca e, çivi yazısı okuyan kişi e, Hititçeyi de okur ama kelimeler farklı.
Tam kelime tabii aklı lisanı vermek var.
Şimdi Mehmet amca gelirken anlattım videoda, bir önceki videoda da onu söyledim. Dedim ki Mehmet amca keşke bir Urartu sözlüğü yapsa.
Yani o
Ya böyle bir şey yap Mehmet amca. İnanır mısın bak, benim zamanım olsa dizinin dibinde otururdum, beş altı ayda bunu yapardık ya. Bu çok...
Recep Bey, şimdi biliyor musunuz biz Urartu'nun her, Urartu'nun her şeyini bilmiyoruz. Mesela o zaman müzikleri nasıldır bilmiyoruz.
Ya.
E, tiyatro var mıydı yok muydu bilmiyoruz. Bazı örf adetleri bazılarını biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz.
Yazılı kaynak yok çünkü.
Bunları ne zaman ne zaman bilecekler? Ancak kazılarda çıkan e, kitabeler çıktığı zaman o şeyle e, arkeologlar faydalanıyor.
Evet.
Onlar olmayınca olmuyor demek ki.
Yine devreye gireyim Mehmet amca. Ya bu yine e, Allahsız arkeoloji konusuna geleceğim. Ya bir noktadan sonra bazı noktalar karanlıkta kalıyor Mehmet amca. Ben buna hep inanıyorum. O yüzden inanır mısın senin yanına geldim. Şimdi Urartu'yu açtığımızda hep tanrı haldi. İşte yetmiş dokuz tanrı vardı. O, o tanrı, bu tanrı. Ama Allah inancı hiç yok. Yani o dönem Hazreti Musa'ya denk geliyor sanırım Urartu yılları.
Şimdi
Hiçbir peygamber izi yok.
çok e, derin imamlarda soruyorum. Evet, her gerçi Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz tarafından her tarafa elçi gönderilmiş.
Evet.
Gönderilmiş ama bazıları inanmamış.
Doğru.
E bu Doğu Anadolu'da yine onlardan biri. İnanç yok.
Ama diyorum şu, gelmiştir, inanmamıştır, o ayrı.
İnanmamıştır. İnanmamıştır.
Mesela ben Hindistan'la ilgili biliyorum. Bazı yerlere geliyor. Şimdi çok tanrılı bir yer yer. Orası hala öyle.
Evet öyle.
Üç kişi bile inanmadan adamı silmişler ortalıktan.
Doğru.
Öyle bir inanç var oralarda. Acaba bu bölgede de bir peygamber geldi de e, bir yazılarda hiç mi denk gelmiyor?
Yani elçi gelmiş. Elçi çünkü Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Her tarafa elçi gönderilmiş diyor.
Gönderdik. Evet ama bu elçilerden hiç, hiç haber yok.
Ama inanç yok. İnanç olmayınca yine dedeleri, babaları, ataları hangi yolda yürürse onlar da aynı yolda yürümüşler.
Evet, bozmuş. E, yazılı kaynak olarak Urartulardan kalan e, tablet ne kadar Mehmet amca? Müzede, e, Ermenistan'da.
Şimdi e, çok zengin. Çok zengin.
Zengin.
Çok, çok zengin.
Allah Allah.
Mesela Van'da Van Müzesi'ni gezeceksin orada.
Gezeceğim inşallah.
Kitabeler var. Ermenistan'da da var. E, evet.
Ermenistan'a gittin.
Bazı bazı yerlerde var. Daha okunmamış kitabeler çok.
Ah ya, ah ya.
Evet. Iğdır'da üç gün önce biri telefon açıyor. Mehmet amca, ben biz, biz toprağı kazarken bir kitabeye denk geldi. Gelip okur musun?
Hı hı.
E dedim ben şimdi artık gelemem. Sen orada ya kalemle düzgün yaz getir ya da telefonla şey yap, telefonla bildir bana bir okuyayım. Daha okunmamış. Toprağın altında belki belki yüzlerce
Çok kötü Mehmet amca ya. Çok üzüldüm buna ya.
var daha. Ancak ne olacak? Kitabeler ya kazılar, kazı neticesinde bunlar çıkacak. Evet Recep Bey, burası Zahire deposu.
Zay o güzel.
Zahire deposu.
İçeride girebiliriz.
Girelim mi amca?
Evet, onlar tamamen büyük küpler, büyük pitoslar. O,
O pitoslar burada bulundu mu Mehmet amca?
he?
Bulundu mu burada pitoslar, küpler?
E bunun hepsi büyük.
Çıktı mı?
Bak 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 bak.
Yerleri belli. Oo evet.
Bunların hepsi öyle. Sadece bunu açmıştım.
Allah Allah. Bak yakın geleyim.
Çünkü daha önce bu e, yüzüncü yıl buraya kazı yapmadan önce hepsi açıktı.
Bu büyük küplere pitos deniyor.
Sezon kapandığı zaman kapatıyordum, açtığı zaman açıyordum. Ne küplere hiçbir şey oluyordu, ne hiçbir şey. Ondan sonra bu yüzüncü yıldan ekip geldi. Çamurladı, bilmem ne yaptı. Çok kötü. Çok kötü. Ne gelen faydalanıyor, ne kendisi faydalanıyor.
Bence de. Evet Mehmet amca.
Evet, bunlar şimdi bir metre yirmi santim toprağın altında. Bir o kadar da kırmış, orijinali iki metre kırk santim büyüklüğünde.
Evet. iki kırk.
iki kırk.
Evet.
Bazılarının üzerinde de yazıt var. Aynen şöyle der. Dingir Haldi'nin, Tanrı Haldi'nin gücüyle bu küpte dört bin üç yüz otuz iki kapı buğday vardır. Buğdayları da gördük. Bir zaman size göstereceğim.
İnşallah.
Çünkü yangın geçirdim. Bunları karbonlaşmış.
Evet.
Yeşermedi. dört bin üç yüz yok. Bir de kapı dedikleri küçük bir şey. iki yüz kırk gram kadar.
Gram.
Bu dört bin üç yüz otuz iki yazıyorsunuz, altında da iki yüz kırk gram, iki yüz kırk çarpıyorsunuz ama her biri bir ton kapasiteli. Her biri bir ton.
Vay be.
Evet, her biri bir ton. Sadece burada elli üç tane var. Orada da bir o kadar orada var. üç dört tane de bu tarafta var. Hoca diyor ki yetmiyor diyor. Çünkü burada kral, yakınları, askeriye, din adamları, ailelerle beraber ortalama iki bin insan yaşamış bu kalede.
Bir kalede.
Köy hariç.
Müthiş.
E, diyor ki belki bakarsınız bir sene kura geçti, buğday gelmedi. Peki halk ne yiyecek? Mecburen stok yapıyor, yardım ediyor.
Stoktan. Hazreti Yusuf'un hikayesi gibi.
Yardım edecekti mecbur artık, yani kralsa kral, gene adam adam kraldır ama insanları da ona bağlı.
Evet. Doğru. Tutmak lazım. Doğru.
Ve
Şey Mehmet amca, bu zahireyi yaptığına göre bir de burada e, kapalı e, alan içerisinde bir de su bölümü olması lazım.
onları göreceğiz.
Ha, güzel. Güzel.
Duvarlar diyor, müze müdür, genel müdür ne demiş?
Evet.
Duvarları yükseltin, kapatın, temizleyin. Buraya da korkuluklar bırakın.
Evet.
Ondan sonra herkes gelsin temizlemiş.
Gerçekten Mehmet amca bence de öyle olmalı biliyor musun?
Çok güzel bir şey. Çok.
İçeri girilmemeli ama dışarıdan küpler görünebilmeliydi.
Evet.
Güzel olurdu yani.
Çok güzel bir şey olur.
Evet.
Ama işte para arkeologlar fazla iş göremiyor. Çabuk e, tohumları tükeniyor.
Evet.
Fazla
Zaten Mehmet amca bir de şu var biliyor musun? Arkeoloji okumak istedim ben de e, memur olursun deyince kaldı bende. E, genelde bu işi Avusturyalılar, Almanlar, hatta Japonlar bu ülke içerisinde araştırma yapıyorlar Mehmet amca. Çok üzülüyorum biliyor musun? Bu arkeoloji konusunun e, bir şekilde gelişmesi lazım. Böyle bir ülkede kesinlikle dışarıdan hatta kazım yapılmaması lazım bence.
ben ben on dört on beş yaşlarındayken İngiltere'den Burney adında bir hoca, o zaman asistan, bir de arkadaşı var.
Köye gelmişler. O, onlar biliyor burada kale olduğunu.
Bak.
Ama büyüklerimiz bilmiyor. Sadece aşağıya doğru taşlardan biliniyordu. Fakat kadar da büyük olduğunu bilinmiyordu. Onlar geliyor bizi alıyor getiriyorlar. Biz de toprağın yüzeyinde keramiklerin bazılarında mühür izi var. Biz onları topluyorduk, hocaya veriyorduk, yani Börne'ye veriyorduk. O da her büyük damga üstümüze beş kuruş para veriyordu. Akşama kadar elli altmış kuruşumuz, herkesin bir kadar parası oluyordu. Gidiyorduk bakkalda bir kilo üzüm alabiliyorduk o parayla. Onu afiyetle yiyorduk, öbür gün tekrar geliyorduk.
Görüyor musun?
Onlar iki sene böyle devam etti. İngiliz hükümeti burada kazı yapmak istedi. Fakat Urartuların hiçbir kazısında yabancı kabul edilmiyor.
Hmm.
Tamamen Türk arkeoloğu kazı yapıyor.
O zamandan bugüne.
O zamandan bugüne.
Sadece Türkler olacak.
Tabii tabii.
İlginç.
Çok, çok güzel bir şey.
Bence de.
Çok güzel bir şey. En az da eserler kaçmıyor. En azından.
Evet.
Çünkü e, başlarında bakanlık temsilcisi var. Bir boncuk dahi çıkarsa bunu hemen envanter defterine geçiriyor. Kaybolmaz. Ama onlar eğer yabancılar olsaydı yabancılar neye kaçırmışlar, ne nereye taşımış.
Tabii canım, Şiliman eserleri var Mehmet amca, Çanakkale'de kaçırılan. Kaçırılan her şey zaten buradan gidenler de var Mehmet amca. Ben biraz araştırma yaptığım için e, şeyde İngiltere'de ve Bergama Müzesi'nde şeyin Almanya'da kaçak eserler var.
Çok. Ben birazdan size resim göstereceğim. Ben size bir resim göstereceğim, hayret kalırsın.
Urartuların.
Kral tahtının bir yanı som altın. bin sekiz yüz yetmiş yedide Van Toprakkale'de kaçak bir kazı yapılıyor. Ermeninin biri bunu İngiltere'ye götürdü. British Müzesi'nde. Halen orada. Evet, bu sunak taşı. Kurbanların kesildiği yer. Çünkü demin anladınız. Urartu'da altmış dokuz tanrı, on yedi tanrıça var. E, baş tanrıları Haldi'dir. İkinci sıradaki en büyük tanrı Teişeva, fırtına tanrısı. Üçüncüsü Şibini, güneş tanrısı. Diğer tanrılar yörelerin tanrılarıdır, küçük tanrılardır. Ve on yedi tane de tanrıça var. Bu tanrı veya tanrıçaların mertebelerine göre belirli günlerde, belirli miktarda kurbanlar kesilmiş, kanlar akıtılmış.
Evet.
Bu böyle.
Bu tanrılar Asurlardan kalma mı Mehmet amca, yoksa kendi tanrıları mı?
Kendi tanrıları.
Kendi.
As, Asur'da üç yüz tanrı var. Hitit'te bin tanrı var.
Evet, onlar bin tanrılı şehirde ülke diyorlar.
Bin tanrı, evet.
Evet doğru. Hititler öyle.
Evet. Bu burada bir tane tapınak var.
Bravo.
Çok güzel bir tapınak. Orijinaldir. Yalnız solda bir taş yeni, o yeri boştu. Arkeologlar bunu yeni kalıp döküp yaptılar.
Evet.
Bunlar orijinaldir. Bazalt, organiktir.
Orijinal bazalt.
Yazılar da orijinal. Her şey orijinaldir.
Çok güzel.
Evet. Onun şeyi var, haritası var. Dönüşte ben size göstereceğim nasılmış yeri o artık var.
Ne yazar Mehmet amca?
Evet, şimdi okuyacağız. Şimdi iki sıra bazalt.
Evet.
Ha bir de bak burada bir iz var. Görebiliyor musunuz?
Evet, evet Mehmet amca.
Taşlar var bu hep taşlar, bunlar tamamen o taşlardan. Çünkü iz bırakmış buraya kadar. Tapınaklar tek basamaklı olur. Buraya kadar o taşlar.
Hı hı.
Ve tapınağa giriş. Sella kısmı, Sella dediğimiz kutsal yer orası.
Evet.
Bu tanrı İrmuşini, İrmuşini on dokuzuncu sırada bir tanrı ve bereket tanrısıydı.
Evet.
Belki o zaman toplumumuz çok bereketliydi. E, bereket unvanını vermişler.
Evet.
Evet. Kitabeye gelince burada Sarduriki'nin yaptığı işleri anlatıyor. Bir de kendisini tanıtıyor. En çok babasını övüyor. İlk başta yine dingir kelimesi geçiyor. Tengri, tanrı.
Te o evet. Evet.
Evet, dingir, tengri, tanrı.
Dingir Tengri.
Dingir, İrmuşini, Eyniye, Susini A, Sardurişe, Argıştini. Argıştı kim? Argıştı Sardur'un babası.
Evet.
E, Sardur kim? Sardur da kral.
Evet.
Argıştı oğlu Sardur bu tapınağı Tanrı İrmuşini için inşa ettirdi diyor. Senin aldığın kolyede aynı şey var.
Evet.
Yani bu satırın tümünü almış.
Evet.
Evet. Yulu adniyesini mentuşela eşbiyeli iştinişe bima u aşe dingir haldi. Burası diyor bir dağdı, bir çöldü. Benden önce hiçbir şey yoktu. Ama ben Tanrı Haldi'nin gücüyle eyalet merkezi olarak bu şehri kurdum diyor. Yulu adniyesini men nişe bima u eşba ulae aba uşe guguni anini. otuz beş kilometre ileride Hoşap diye bir yer var. Oranın da çok heybetli bir kalesi var ayakta.
Evet.
Oranın orijinalde Guguna'ymış.
Guguni.
Guguna.
Guguna.
Guguna ırmağından buraya kadar su kanalı getiriyor. Guguna anini. Evet getiriyor. Uş meştiye usuyla eşbiye ila eni memtuşela sardini bağ ve bahçelerle yemyeşil bir şehir meydana getiriyor. Teravitine bima eşbiye ini sarduri hinili. Bunları yaptıktan sonra şehre bir ad, bir isim verecek. Kral kendi adını veriyor. Çünkü Urartu kralları nerede bir kale yapmışlarsa hep kendi adını vermişler. Bu da aynısını yapmış. Sarduri Hinili, Sarduri şehri olarak tanıtmış burayı.
Evet.
Ya inanan işe bima eşbiye ini argıştı şelanime. Bütün bunları babası olan Argıştı'nın anısına, onun hatırı için bunları yaptığını söylüyor. Ya manini dingir haldi, eddini dingir haldi. Tanrı Haldi'nin azameti ve onun büyüklüğü sayesinde Argıştı şiye Tuşba inime. Babam büyük bir kraldı. Büyük bir zattı. Tuşba'da krallık yapmıştı. E ama kendisi de kral, kendisinden bahsetme illaki babasını över.
Evet.
Ardışa ayrıca eşbiye biyainişe. Ayrıca öyle bir kraldı ki bütün Biyaini halkı tarafından da sevilmişti. Urartuların orijinal adı Biyaini'dir. Urartu kelimesi Asur lisanında dağlık bölge, yüksek rakımlı yer anlamındadır. Bunları küçümsüyor.
Hmm. Kendilerine Biyani diyorlar.
Dağlık bölgenin insanları, dağ insanı gibi.
Ha, dağlı.
Hakaret, hakaret yapıyor.
Hakaret aslında.
Evet, o da diyor ki biz biainiyiz, biz Urartu değiliz ki, büyük topraklara sahibiz, büyük potansiyelimiz var diyor. Eşdişe ben yaptım onu diyor kral. Men tuşele eşbiye dingir haldiye amen neşebima u aşeni men kur ayiniya. Burada da bir beddua bırakmış. Benim yaptığım eserleri kırmayın, yıkmayın, bozmayın.
Her kim
Yazdırdığım yazıları da sildirip başkasının da adını yazmayın. Bunu yapan olursa Tanrı Haldi'nin gazabına uğrasın diye bir beddua bırakmış.
zamanda oluyor bu. Bir de lanet veriyor.
Bütün kitabelerde bu ve buna benzer beddualar var. Ya der ki bütün tanrılar tarafından yok edilsin, güneşte kapılsın, büyük tanrıların gazaplarına uğrasın gibi beddualar var.
Evet. Uğrasın. Mehmet amca, e, bunu işlemek böyle bir bazalt taşa çok zor değil mi ya? Hiç hata yapmadan müthiş bir şey ya.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Müthiş bir şey ya.
Olmaz mı? Ama ne kadar ne kadar güzel yapmışlar görüyorsunuz, kaymak.
Düşün yani. Evet. iki bin sekiz yüz yıldır burada.
Evet, evet. yedi yüz altmış dörtte yapılmış millet.
yedi yüz altmış dört ve inanılmaz bir şey. Yani, yani şunu buraya
Ya. Ha bunlar da Van çevresinde bu bazalt taşı yok. Diyarbakır'da. Diyarbakır'da dört yüz kilometre.
Diyarbakır'dan getirilme. Burada yok değil mi Mehmet amca?
Ha yok, yok. Tendürek dağlarında var. Jeologlar diyor ki oradaki e, şeyler, bazaltlar diyor tamamen çatlaktır.
Bu, bu e, dini yapı ne kadardı sence Mehmet amca? Bir yükseklik, bir çizimimizin var mı böyle?
Ya onu var şimdi biz birazdan gösterelim. İstersen anlatırım.
Şahane.
Çünkü buraya kadar taş.
Evet.
Anakaya. Ondan sonra loyfer tabakası, arkeologlar loyfer diyorlar. Sal taşları yani düzgün olabilmesi için. Kerpiç var.
Evet.
Kerpiç. Üstü ahşap. on iki metre yüksekliğinde.
Evet.